Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu kol güçlendirme egzersizleri olacak. Ama bu egzersizleri boyun fıtığı olanların da yapabileceğini videonun başında belirtmek istiyorum. Daha önceki videolarımda hocam bende boyun fıtığı var, kollarım güçsüz, ne yapacağımı bilmiyorum gibi sorular aldım. Dolayısıyla bu videodaki egzersizleri söylediğim şekilde uygulayarak o bölgeye zarar vermeden kollarınızı rahatlıkla güçlendirebilir, varsa sarkan bölgeleri de şekillendirebilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Eğer kolları kuvvetlendirmek istiyorsak mutlaka su şişesi ya da dumbbell ya da ağırlık, kum torbası kullanmamız gerekiyor. Çünkü vücut ağırlığıyla yaptığımız egzersizlerden çok tekrar yapmamız gerekiyor. Onun yerine kısa sürede kuvvetlendirmek istiyorsak mutlaka ağırlıklardan faydalanmamız lazım. Eğer boyun fıtığı hastasıysam ve boynumu pozisyonlamakta problem yaşayıp kol egzersizleri sırasında kamburumu çıkarıp boynuma, sırtıma zarar veriyorsam zaten egzersizlerin çok da faydası olmuyor. Bu yüzden bu egzersizleri ayakta versiyonlarını bu videoda paylaşıyor olacağım. Bununla birlikte duvarın önünde yapmamız gerekiyor egzersizleri. Çünkü boynumun kontrolünü aslında duvar sağlayacak arkamdaki. Başımı, boynumu bu şekilde duvara doğru yaslamam gerekiyor. Bunu yaptığımda eğer gövdenizi iyice öne bırakırsanız, boynunuzu arkaya yaslarsanız yine fayda sağlayamazsınız. Ne yapacağız? Hafif karın kaslarımızı sıkacağız. Boynumuzu dümdüz bir şekilde arkaya alıp öncelikle duvarda kendimizi pozisyonlayacağız. Daha sonra eğer kol kaslarımı çalıştırmak istiyorsam sırtımla birlikte yapabileceğim en etkili egzersizle başlayacağım. Ağırlıklar bu şekilde yukarıyı gösteriyorken başımı, boynumu ayırmadan kollarımı yukarı götüreceğim. Bakın direkt karşıya bakıyorum. Başımın bağlantısını bozmadan kollarım yukarı çıkıyor, yukarıda birleşiyor ve aşağı iniyor. Yukarıda birleşiyor ve aşağı iniyor. Mümkün olduğunca duvardan ayrılmamaya çalışacağım. Duvar aslında bana yol gösterecek. İlk egzersizimde çok basit bir şekilde gibi görünse de 12 tekrar yapmak sizi zorlayacak olabilir. Biraz boyun bölgesinde tam olarak burada gösterdiğim kas grubunda hassasiyet ya da o bölgede sıkışma gibi bir yoğunluk hissedebilirsiniz. Eğer bu bölgelerdeki kaslar zayıfsa omuz kaslarınızda da hafif yanmalar olacak. İlk egzersizimde 12 tekrar bu şekilde boynumu, sırtımı koruyarak omuz, sırt ve kol kaslarımı çalıştırarak egzersize başlayacağım. 12 tekrarın sonunda kollarımı bir indireceğim, dinleneceğim ve bundan 4 defa tekrar edeceğim.
Yani 12 tekrar yaptım. 30-45 saniye dinleneceğim. Bir 12 tekrar daha yapacağım. Bu benim ikinci setim olacak. Bu şekilde 4 set 12 tekrar egzersizimi tamamlayacağım. Sıradaki egzersizimde de yine boyun bölgesini koruyor olacağım. Dolayısıyla pozisyonumu aldım. Karnımı sıktım. Boynumu duvara yerleştirdim. Başım direkt olarak karşıya bakıyorken kol kaslarınızı kuvvetlendirecek en güzel egzersizlerden bir tanesi. Bu şekilde avuç içlerim aşağıya bakacak şekilde kollarımı kaldırdım. Yavaşça bir kolum aşağı gitti. Yavaşça diğeri. Bakın hiç sırtımı, boynumu bozmadan kollarımın hareketlerini kontrol edeceğim. Her kolum, sol kolum aşağı gittiğinde 1 olacak şekilde. 2 olacak şekilde. Omzuma, boynuma zarar vermeden kol kaslarımı çalıştırıyor olacağım. Omuz kaslarımı çalıştırıyor olacağım. Sizden istediğim her sol aşağıya gitti 1. Geldi. Her sol aşağıya gitti 2 şeklinde. 10 tekrar bu egzersizi yapmanız olacak. 10 tekrardan 3 set bu egzersizi yapacağız. Gerçekten omuz kaslarını, özellikle bu bölgedeki kasları yanma şeklinde hissedebilirsiniz. Bu kötü bir şey değil. O bölgedeki kasların çalıştığını gösteriyor. Yine bunu da 10 tekrarlı 3 set yapmanızı isteyeceğim. Ve son olarak biraz hem omuz hem kol bölgesini zorlayacak bir egzersize devam edeceğiz. Yaparken sizden ricam kolları bu şekilde yana doğru açtığınız pozisyonda. Kolumu hiç düşürmeden bir sağ kol, bir sol kol bükeceğim. Hem omuzları yukarıda tutmaya çalışacağız. Hem bu şekilde kollarımı sağa sola bükmeye çalışacağım. Birazcık ön kol kaslarını, birazcık omuz kaslarını, biraz biceps dediğimiz tam olarak burada gösterdiğim kas grubunu hissedeceksiniz. Açarken de ve kolları yukarıda tutmaya çalışırken de bu bölgedeki gösterdiğim kasların aktif olduğunu hissedebilirsiniz. Yine her solu büktüğümde bir geri geldi. Her solu büktüğümde 2 şeklinde 10 tekrar boynumun pozisyonunu bozmadan bu egzersizi de yapacağım. Egzersiz zor gelirse ağırlıksız da yapabilirsiniz. 3 set boyunca bu egzersizi tekrarlayarak hem kol hem omuz hem de sırt, üst sırt bölgesini çok rahat hissedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer sizin de hem boyun fıtığınız var hem de kollarınızı güçlendirme isteğiniz varsa bu egzersizleri düzenli bir şekilde uygulayarak kol kaslarınızı geliştirebilir, günlük yaşamınızın konforunu artırabilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.